Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Zula'da herkes tek görevi vardı arkadaşlar. Görev yapmaya çalışacağım. Şimdi internetimiz 15, güzel. Ya abi dur. Saçıma bakıyordum, gözümün önüne geldi. Şimdi arkadaşlar <laughs> doğduğum gibi 10 kere öldüm. Adamlar çok iyi ya. 80 seviye, 70 seviye. Bunlar hiç düşük seviye yok ya. 50'den aşağı yok şu an normalde. Şöyle abi nasıl ya? Başkası vuruyor, ben nasıl vuramıyorum? Şurada birim var. Arkadaşlar adam görünmüyor ya. Hadi sen de beni nereden görüyorsun da? Görev yapacağız da yapamıyoruz. Pat, tamamdır. Nişancıyla 7 kişi kaldı herhalde öldürmem gereken. Şöyle yaptığımda şöyle bu bir. Abi bir arkamdan vurdular. Neyse. İki tanesi gitti. Kaldı 5 kill galiba. Olabilir. <laughs> Dur dur seni lan bıçak. Ya abi arkamdan geliyor. Bir de adam geldi mi arkadaşlar çok kasıyor ya. Bekle şunu şöyle arkalamam lazım. Şöyle biri gitmedi ya. Abi yuh ya. Hepsini çaldırdık arkadaşlar resmen ya.
Mısın?
Şu an 2 kill 2 asistim var.
Evet.
Sonuncuyum oğlum tabii ki. Kaçıncı olabilirim bu kadar kötü şeyle. Şuna baksana ya. Adamlar arkadaşlar 80 seviye artı 7 yapmış ya. Artı 7'ler de daha yeni gelmiş herhalde. Çünkü benim bildiğim en fazla şey oluyordu.
Arkamdan önden çıkıyor arkamdan.
Bekle nerede? Nereden sıkmam lazım oğlum? Ya o böyle olmaz ya.
Tek tek olduğu için her yerden doğuyorlar.
Aynen, bir de çok koruma kalkanı çok kısa süre. Hemen doğuyorsun, koruma kalkanı bitiyor. Normalde 5 saniye arkadaşlar. Ama burada çok çabuk bitiyor. Şuraya içeriye. Abi dur, bu beni öldürmesin. Tamam. Oh. Ulan headshot vurdum hepsini. Saymadı headshot. Neyse ben burada bekleyeyim. İçeride girenler yakında olacağı için direkt tabancayla öldürebilirim. Dur bekle bekle bekle. Şöyle. Abi dur, bomba nerede? Lan öl artık. Ha, tamam öldü. Bekle, bıçakla ölmek istemiyorum. Ya abi tam reload ediyordum ya. Mermi bittiydi. Şimdi ne yapacağız? Gerçi tabanca görevi yoktu ya. Bıçak nişancıyla öldürmem lazım. Lan ne oldu? Lan adam hangi ara arkama geçti ya? Abi bu nasıl bir şey oluyor arkadaşlar? Normalde kasmıyor. Videoya gelince kasıyor ya. Abi video şansı arkadaşlar ya. Şimdi şuraya pussam. Şurada biri var mı? Ya <laughs> abi ya arkamdan geliyor. 5 kere öldürmüş beni ya. Abi adamlar ışınlanıyor ya.
Ya şans. Arkadaşlar tam öldürüyordum. Çalındı ya. Lan. Onu nereden vurdun? Ama şu adam biraz daha hızlı olsaydım o şeyi öldürüyordum ya. Çok kötü çalındı. Üzüldüm. Dur ya. Bir dur bir dur ya. Vallahi arkadaşlar burada nişancı mişancı oynanmaz. Herkes tek, bir daha oynamayacağım. Abi herkes 20 80 seviye üstü ya. 82, 81, 78, 60. Böyle hep. Dur neredesin neredesin neredesin? Heh tamam. No scope olmadı ama yine de öldürdük. Şunda lazer var mı? Heh varmış, bu daha güzel. Lan bu lazerle nasıl vuramadı adam beni ha? Hayret. <laughs> Ya 7 oldu ya. 81 seviyelik adam ya. Şöyle arkaya bakalım. Lan nereye ışınlandı? Arkadaşlar adamlar ışınlanıyor ya. Bu bilgisayarı değiştireceğim ben ya. Şöyle bir bomba sallayayım içeriye. Arkam boş. Karşıda adam. Şöyle şöyle çat. Lan abi ya aşağı düştüm. Lan nasıl öldün? Arkadaşlar adam beni öldürdü ama hile ya. Allah hilesi. Ya abi onu da çaldırdım. Kendini niye öldürüyorsun ya? Ben öldüreceğim. Arkamda biri mi var? Aynen. Nereden çıktın sen? Adamın 80 kili var. Bizim 27 kere ölmemiz var ya. Şaka gibi ya. Bekle oğlum, benim tabancayla öldürmemem lazım ya. Benim nişancı görevim var. Dur bir kere vurayım şöyle. Çat yapayım. Dur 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 dur. Ya of ya, gitti ya.
Tabancayla öldürseydin 10 canı var.
Oğlum tabancayla görev yok ki ya. Benim nişancıyla öldürmem lazım. Mecbur nişancı. Lan adam burada dibimde. Nerede? Lan abi yine çaldırdık ya. Her kili çaldırmak zorunda mıyız ya? Şurada biri olabilir. Orada. Lan nasıl? Arkadaşlar vurdum efekti geldi. Hasar gelme efekti var yani. Ama 100 dedi canlı ya. Ha bize mi oynuyorsun ya? Şuna bak, vuruyorum ölmüyor. Allah Allah. Şurada, şurada mı? Nereye gitti? Abi vallahi bir de herkes tek oynamayacağım ya. Bu nasıl bir şey abi? 5 kill aldım ya. Onu da bazılarını şeyle aldım. Tabancayla aldım arkadaşlar.
Şu an 5'e 32. Bekle, kıpırdama. Oh be, bir tane çaldım. Şunu da şöyle kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama. Şunu ah be, oradan geldi. Neymiş? L11 5A3. Maşallah isme bak. Bekle, arkamda biri var. <laughs> Ya abi ya, ona bakarken o vuruyor. Ne yapabilirim yani? 8'e 0 ya. Orada biri var. Dur bekle, vurma. Vurma, ben vurayım. Vallahi arkadaşlar söyleyecek söz yok ya. <laughs> Adam ne yapıyor? Skop açmadan tak tak vuruyor ya. Ne yapıyorsunuz? Aha. Lan! Ne oldu bana? Ya adam beleşti ya. No scope atıp öldürecektim. Şuraya pusayım var. Aha. Oh be. Tamam, şöyle bir pussam ne olur? Çık lan. Lan abi kasmasa vuruyordum ya. Tüh, gitti. 7 kilimiz var. 2 tanesi şey desek, tabanca desek belki görevimiz bitmiştir, bilmiyorum. Tamam, maç bitti ya. Adam 100 kill aldı arkadaşlar ya. Şöyle bir bakalım görevimize kaç kill kalmış. Evet, Mardin haritası açılıyor. Arkadaşlar hangi tür videolar gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. 900 kaç olduk? 69 olduk. 969. 1000 olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. 1000 abonede de çok özel bir video gelecek. Arkadaşlar 2 tane şeyimiz kalmış ya. 2 kill daha almamız gerekiyor. Bekle şöyle kaç dakikamız kalmış. Şuradan bakayım. 2 dakikamız var. 2 dakika içinde bir tane nişancı girebilir miyim? Şöyle normal. Ölüm maçı olsun. Nişancı olsun. Hadi bakalım. 2 dakika içinde. Ben hemen arkadaşlar videoyu durdurayım. Ondan sonra maça girdik mi açayım. Evet arkadaşlar, tam görev yapıyordum arkadaşlar. Bir işim çıktı arkadaşlar. Onun için videoyu burada kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bye.